Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün parkurun 3. bölümündeyiz ama 3. bölümünde birazcık sıkıntı oldu videoda. O yüzden olmadı video. Şimdi buradan başlıyorum arkadaşlar hemencik. Hemencik şöyle buraya da geçelim. Aa, bu ne? Buraya yok oldu şimdi. Çok saçma. Arkadaşlar hemen ölüyorum zaten. Buraya gel gelsin, oraya gel gelsin. Hiç acele etmeyeceğim. Böyle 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 böyle. Hemen buradan böyle zıplayacağım. Bunlar da yok olanlardan mı? Tamam, nerede bloklar? Yok olmayın sakın. Bunlar kaygan bloklar mı? Evet. Kaygan bloklar. Hemen kendimize. Şöyle. Tamam.
Evet, en istediğim yere geldim. İki kafadan bir parkur yeri. Evet, geldim sonunda kafalara. Oy. Nereye atlayacağız? Buraya. Hemen şöyle ilerleyelim. Öyle bir şey denedim ama olmadı ya. Ara sıra da havada da değiyor ayağımız. Bakın değdi. Doğru yer. Şöyle. Ya. Bu ne? Oraya hiç gitmek istemiyorum. Yok olan bloklar. Ama orası 150, bize 130'dayız. 140'a geçeceğiz. Sonra oraya geçeceğiz.
Şöyle. Kolay bu. Şöyle. Hayır ya. Arkadaşlar farkında mısınız? Arada sırada bakın neredeyse uçuyoruz. Ama çok değişik. Nedense hep böyle yapıyorlar. İnce çubuk gibi şey yapıyorlar. Hep bunlardan var yani. Oley diye atladım direkt. Buraya da geçelim. Çok uzun. Arkadaşlar bakın kaç tane yer geçtik. Hemencik şöyle. Aslında ben buradan atlarım yani. O zaman buraya niye gerek yok? Yani gerek var. Bakın. Çok saçma. Ama tabii ki de biz yerimize geleceğiz. Yani Roblox'un bunu düşünmesi gerek mesela. Bütün herkes hileyle geçer oraya yani. Mesela duvar çeksin ki hiç kimse hileyle bitiremesin oyunu yani hileyle hiç oyun kazanılmaz. Ve niye bende bug oluyor? Hiçbir şey anlamadım. Vın vın. Direkt zıplıyorum birazcık. Havada gidiyorum. Şöyle. Bu ne? O neydi? Havada uçtum. Şöyle, direkt şöyle geç. Geç. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Niye tam tamam derken düşürüyorum ki? Tamam. Şöyle.
Hadi. Bunu niye ben yapıyorlar ki? Ama havada blok. Bakın bayağı bir geçtik. Burada niye ölüyorum? Ben onu anlamadım. En kolay yer burası resmen. Ölüyorum derken geçtim. Bum. Çok zevkli diyecektim. Tam da üste atlıyorum. Tam üste atlamak istiyorum. Şöyle. Niye ölüyorum? Bum. Kafamı çarpacağım diye korktum ya. Bu ne alaka? Boyum yetmiyor zaten. Onu uzun boylara söylemeleri gerekiyor. Bakın kısa boyun kârı işte. Kolayca geçiyorsunuz. Şimdi burayı anlayalım dur be. Şöyle minikten minikten atlayalım. Aa, şöyle de atlanır mesela. Bakın bizim bir atlayışımız ikiye gidiyor resmen. İkişer ikişer atlayalım böyle. Çok kolay bir şey bu. Taktiği buldum. Zıpladığımda gidiyorum böyle yana mı havaya mı hiçbir şey anlamadım onda. Şöyle hop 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 hop. Şöyle tamam. Çok kolayca geçelim hemen. Şöyle, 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 şöyle. Böyle. Tam orada atlasaydım bari şöyle. Çok kolayca geçelim burayı da. Hop. Ne oldu şimdi anlamadım ki. Hop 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 hop. Çok zevkli.
Korktuğum yer bura. Tamam, böyle gidiyoruz. Tamam, böyle gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. Bura var. Bura var. Bura var. Bura var. Kolaymış. Bura. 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 Ben hiçbir şey anlamadım bundan şimdi. O zaman bura ne işe yarıyor? Ha, iki kişi gelirse oradan geçer. Yine ince bir çubuk. Zıpla zıpla. Dur. Tam düşecekken dur. Çok mantıklı. Şöyle. Oy, ne oldu ya? Düştüm diye korktum. Efendim. Arkadaşlar hemencik şuraya geçmeliyim ve bitirmeliyim. Arkadaşlar çok zor. Ya. Arkadaşlar görüşürüz. Bu bölüme kadardı. Bye bye.